Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üstünüze olsun. Bugün Tevhid ayetlerinin altıncısı olan Nisa Suresi seksen yedinci ayeti İbn Arabi'nin yorumuyla anlatmaya çalışalım. Allah dilimizin bağını çözsün, sözümüz anlaşılsın inşallah. Allah ondan başka ilah yoktur. Sizi kıyamet günü toplayacaktır. Onda kuşku yoktur. Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? Ayette kendinden başka ilah yoktur sözü tevhide, kıyamet günü hepinizi toplayacaktır sözü adalete işarettir. Kaza ve hükmü kendinde toplayan El-Cami ismiyle söylenmiş olan hüviyetin tevhididir. Allah hakkında fikir yürüten kişi düşüncesiyle yarattığı ilaha tapmıştır. Herkes kendi düşüncesinin ulaştırdığı sonucu kabul etmiş, herkese göre ilah falan nitelikteki kimse olmuştur. İnsan böyle bir ilahın kendisinin yarattığının farkında bile değildir. Nahl suresi yirmi yirmi ikinci ayetlerde Allah-u Teala, halbuki Allah'ı bırakıp da çağrıldıkları nesneler hiçbir şey yaratamazlar. Onların kendileri yaratıp duruyorlar. Sizin ilahınız tek bir ilahtır buyurur. Yine Yunus on sekizinci ayette der ki, onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne bir zarar ne bir fayda vermeyecek şeylere taparlar. Bir de bu putlar Allah yanında bizim şefaatçilerimizdir derler. Necm suresinde bu ilahların, putların isimleri de geçer. Lat, Uzza, Menat gibi. Bir de bizlerin putlaştırdıkları var tabi. Onların isimleri de kimine göre evlat, kimine göre eşya, işte para, şan, şöhret, mevki. Bunları, bu putları çoğaltabiliriz maalesef. Allahü Teala Fatiha suresine Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlar. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun der. Burada ilah edindiklerimizi reddederek alemlerin Rabbi olduğunu ve ibadet ve itaatlerimiz için yalnızca kendisine yönelmemizi öğretir, ister. İbn Arabi'ye göre inanılan ilah sayısı inanç sahiplerinin adedince artar. Çünkü Allah'ın kulların sayısıyla çoğalması mümkün değildir. Allah'a dair kulda bulunan şey sadece surettir. İşte bu sureti İbn Arabi inanılan ilah diye isimlendirir. Kulun kendi düşüncesiyle veya taklit ederek kalbinde yarattığı hak inanılan ilahtır. Kul farkında olsa da olmasa da tapılan her varlık veya ibadet edilen her suret hakkın tecelligahıdır. Hiçbir suret bu dairenin dışına çıkmaz. Başka bir ifadeyle sadece zat ve onun tecellileri vardır. Rab konusunu daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağız inşallah. Yedinci tevhidi özellikle bununla ilgili olacak.
Hak Teala Rabliğini kabul etmiş haldeyken toplayıp bir araya getireceğine göre bu ayet bizim için müjde ayetidir ve ateşe girsek bile herkesin mutluluğuyla ilgili olarak bizim adımıza iyiliğin zikredilmesidir. Allah dilerse bu dünyada bile ateşin serin olduğunu ve yakmadığını biz Kur'an-ı Kerim'de geçen Hazreti İbrahim kıssasından biliyoruz. Ayete dönersek toplanma intikamın sonsuza dek uzamasını engeller. Fakat azap sürer ve oradaki haller değişir. Azap azubetten türetilmiştir. Azubet bir şeyden lezzet almak demektir. Tatlılık diye de geçer. Belirli bir gruba onu isteyen mizaçları nedeniyle tat verir. Azap, ateş ve bunlardan türeyip kötü ameller karşılığında ahirette elem ve cezanın anlamını taşıyan her şey cennet ve nimetleri gibi bir sürekliliğe sahip değildir. Rahmetin genişliğinin onlara nüfuz edip nimete dönüşmeleri gerekir. Böylece cehennem ehli ateşte nimetlenir. Azap da böyledir. Cezalar yerine getirilip günahlardan temizlenme bittiğinde cehennem ehli ateşten çıkmaz. Çünkü onlar oralıdırlar. Bunun yerine azapları tada dönüşür. Bu yüzden azap tat diye isimlendirilir. Bu tıpkı sivrisineğin ısırdığı yeri kanatıncaya kadar kaşımamıza benzer. Acıdan ziyade zevk verir bu. İşte kaşınıp kanatma işi. Oradaki haller değişir demekle de kastettiği budur. İntikam ve acıları duyma hali bitince Allah Rabliğini kabul edenlere, nimetlerinden ve azaptan tat alanlara ona layık şeyleri verir. Söz konusu kimse Rabbini kabul ettikten sonra, ki bu ezel aleminde gerçekleşmişti, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda evet demiştik. Şirk koşan ve sonra tekrar kabul edenlere, birleyenlere nimetlerinden verir ve onlara azaptan tat almalarını sağlar. Mükellefiyet yani yükümlülük iki şehadet arasında mevcut olan bir durumdur ve sabit değildir. Bu durumda hüküm başta ve sonda olmak üzere iki asla ait olarak kalır. İşte bizi kıyamet gününde toplayacak olan sebeptir bu. Allah bizi ancak daha önce bir araya geldiğimiz hususta toplayacaktır. Yine de ateşi ve azabı görmeden kavuşmak nasip olsun bize. Amin.